Ankaragücü'yle iki başarılı sezon geçiren Fatih Terim daha sonra kısa bir süre Göztepe'yi çalıştırmıştı. 1990 Dünya Kupası'nın eşiğinden dönen milli takımsa Tınaz Tırpan Hoca ile yolları ayırmış, yeni bir yapılanma çerçevesinde tercihini Danimarka milli takımıyla harikalar yaratmış Alman teknik adam Sepp Piontek'ten yana kullanmıştı. Piontek başarılı ancak başarılı olduğu kadar zor bir teknik adam olarak nam salmıştı. Bu zor adamın yanına güvenilir ve gelecekte milli takımın emanet edileceği bir isim olarak Fatih Terim düşünülmüştü. Terim, Piontek'in sadece yardımcısı değil, adeta ortağı olacak, birlikte Ay Yıldız'ı en yükseğe taşımaya çalışacaklardı. Öyle de oldu. Kolları sıvayarak Türkiye çapında bir araştırma başlattılar. Oluşturdukları genç milli takım başına geçen Fatih Terim, Fransa'da düzenlenen Akdeniz oyunlarında öyle bir kadroyla şampiyon oldu ki bu kadro Türk futbolunun en büyük saha içi başarılarına imza atan kadronun neredeyse tamamı oldu. Finalde Cezayir'i 2-0 yenen Türkiye tarihinde ilk kez Akdeniz Oyunları şampiyonu oluyor. Terim de teknik adam olarak ilk zaferini tadıyordu.
Hakan yükseldi. Sergen ceza alanında gol pozisyonu ve top ağlarda gol. 1-0'a geçiyoruz. Gol Sergen. Hakan yine ileride. Hakan. Hakan. Bir gol de Hakan'dan niye olmasın? Sergen'in önüne ikinci gol geliyor. İkinci gol Sergen, Hakan. Gol! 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 Bir kez Hakan Sergen'e ve ikinci kez de bu sefer Sergen Hakan'a. Durum 2-0. Evet ve 90 dakikanın bittiğini işaret eden düdük. Altın madalyanın bizim olduğunu işaret eden düdük oldu bu. Ve işte altın madalya milli takımımızın. Sevincini şimdi büyük şekilde yaşayan bir başka isim. İşte Fatih Terim, Kaptan Tugay'la birlikte ve inanın Fransa'ya geldiğimiz andan itibaren futbolcularımızla, teknik kadroyla yaptığımız tüm röportajlarda herkesin ilk söylediği şey Atina'da kaybedilen, Atina'da bırakılan altın madalyaydı. Tribünlerdeki tezahürata futbolcularımız da eşlik ediyorlar.